Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra yeniden tekrar merhabalar. Şöyle sabah kalktık, kahvaltımızı yaptık, her yeri toparladım. Şimdi de biraz cildimi nemlendirip ondan sonra saçımı tarayıp belki biraz makyaj yapmayı düşünüyorum. Ama önce bir cildimi nemlendirmek istiyorum. Yüzümü yıkamıştım ama yine de ekstradan nemlendirmeyi seviyorum. Yani normal suyla yıkasam da pek ne kadar derinden temizlemiş olabilir bilemiyoruz. O yüzden. Normalde benim temizlik ürünlerim var. Yani şey işte fırçasıdır bilmem nesidir ama şu anında o kadar vaktim olmadığı için hızlıca şöyle yine de ekstra cilt temizleyici ürünle gezmek, geçmek istiyorum. Bu arada arkadaşlar siz nasılsınız? İyi misiniz? Uzun zamandır gerçekten görüşmüyorduk. Dedim yine bir merhaba söyleyeyim sizlere. Yani sanırım dokuz gün ya da on gün önce video paylaşmıştım. Sonra bir daha paylaşım yapamadım. Bu arada kaşlarımı da aldım. Artık kendim alıyorum çünkü kızımı duyuyor musunuz? Nasıl oynaşıyor? Her neyse arkadaşlar, cildimi şöyle güzelce nemlendirdim. Şimdi saçıma uygulamak istediğim bir ürün var biliyorsunuz. Genelde bunu kullanıyorum. Son kalmış şöyle ve bitmesine gelmiş arkadaşlar. O yüzden bugün mutlaka bundan almam gerekiyor. Bunu zaten yıllardır kullanıyorum ve sizlere de bunu yıllardır önce göstermiştim. Makyaj masamda görmüşsünüzdür belki ya da o videolarımı izlemek isteyenler varsa izleyebilirsiniz. Şöyle hemen sıkalım. Evet arkadaşlar, bu saç rengim kötü değil ama şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Saçım fazla uzadığı için artık tekrar boyatmaya karar verdim. Daha doğrusu boyamaya karar verdim ama tek başıma boyayamayacağım için arkadaşım bana yardımcı olacak. Birkaç gün sonra bana gelecek. Bugün de arkadaşımla görüşeceğiz. Ve bu renkten sıkıldım yani. Ben bunu kuaförü yaptırdım. Ama inanır mısınız istediğim renk bu değildi. Onu da anlıyorum. Bir kereden hemen açık renk yapamayız falan filan dedi. Yakarız bilmem ne. Ve arkadaşım sağ olsun on beş yıllık arkadaşım gelecek. Bana yardım edecek ve inanmayacaksınız o kız da gayet güzel yapıyor. Bu arada arkadaşlar renklerimi aldım. Sadece o gün alırken çok fazla yoktu stokta. O yüzden tekrar raftan, yani fazla rafta bulunmuyordu. İki tane alabildim ve aslında ondan bir tane daha almam gerektiğini öğrendim. O yüzden ondan bir tane daha alacağım ve bir renkte daha almam gerekiyor. Ondan bir kutu. Çünkü tam istediğim renk kıvamına gelmesi için, yani istediğim renk tonu gelmesi için iki çeşit boya kullanacağım arkadaşlar. Yani en azından kuaför arkadaşım öyle önerdi. O yüzden o şekilde hemen tekrar şöyle Buraya da uygulayalım. Rengi tam dediğim gibi, yani bu renk benim çok beğendiğim bir renk değil. Yani istediğim bir renk olmadı aslında kuaförde. Ama bundan sonra artık gerçekten umuyorum ki istediğim rengime kavuşurum. Onca seneler sonra, yıllar sonra artık istediğim renge kavuşacağıma inanıyorum. Bakalım ne olacak? Kısmet. Ama umuyorum ki bu sefer gerçekten içime siner ve istediğim renge kavuşmuş olurum. Şöyle telefonu böyle koyabildim sonunda. Bu tripod pek iyi değil ama Action'den bakacağım. Eğer bulursam orada yeni almak istiyorum. Evet, şimdi hemen saçlarımı toplayalım. Bu akşam mutlaka bir duş alacağım, cilt bakımı yapacağım. Yaparken sizi de mi yanıma alsaydım acaba bu sefer? Zaten yeni ürünlerim var. Onlarla bir bakım yapmak istiyorum. Evet. Saçlarım da bağlandı bu şekilde. Styling stick'imizi kullanalım. Kruidvat markasından ve çok güzel meyvemsi kokuyor. Böyle şeftali gibi kokuyor ama çok güzel kokuyor. Zaten bunu bir bahsetmiştim bir önceki videolarımda da. Şöyle bayağı topladı. Belki burası biraz yamuk oldu ama o çünkü saç bağlama şeklimden dolayı öyle oldu. Fazla uğraşmayı sevmiyorum. Evet arkadaşlar, bu arada pijamam görünüyor. <laughs> Onu demin burada asmıştım. Şöyle üstüme de böyle basit bir şey giydim. Bunu çoğu zaman giyiyorum. Çok rahat olduğu için. Böyle rahat şeyler giymeyi seviyorum. Her neyse, makyajımı da yapayım bence bir an önce. O da aradan çıksın. O zaman ne diyoruz? Makyajlarımı yapıyorum ve sonra yine görüşürüz. üç, iki, bir. Gayet güzel bir makyaj yaptığımı düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar kirpik takasım geldi. Sanki böyle hiç kirpiğim yokmuş gibi görünüyor. Üst kirpiğim fazla yok ama altında baya bir kirpiğim var. Evet arkadaşlar, saçlarımı da bilemedim ya. Bıraksam mı tekrar diyeceğim ama artık jel yaptık. Yani jel demişim. Artık o ürünü kullandık ama burasını düzeltmek istiyorum. Baya bir rahatsız ediyor şurası beni şu an. Belki bir tel toka bulursam düzeltiriz. Tel tokamı buldum. Hemen düzeltelim burayı. Bak şurası arkadaşlar çok rahatsız ediyor beni. Şöyle yapalım. En azından bir tık da olsa daha iyi durduğunu düşünüyorum. Hatta normalde daha çok bir şey belli etmiyor ama kamerada bir tık belli edebilir. Çünkü sonuçta sürekli oraya gösteriyorum, bir ışık vurduğu için daha çok belli ama normalde baktığında hiç belli değil. Evet arkadaşlar, hazırım. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane ışığımı açıyorum.
Evet arkadaşlar, bayağı bir şeyler aldım Kruidvat'ta. Şimdi de artık Action'e yola çıkıyoruz. Action'e gidiyoruz. Bakalım orada neler buluruz bilmiyorum. O zaman hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, biz Kruidvat'tan çıktık. Oradan birkaç bir şeyler aldım. Henüz çekemedim çünkü bayağı acele ettim doğrusu. Şurada etiketimiz var. Evet arkadaşlar, ben şimdi Action'deyim. O kadar çok çeşit oyuncak gelmiş ki tam olarak neler alacağımı bilemedim. Hepsi birbirlerinden güzel. Şöyle bir de bunlardan da baya baya gelmiş. Çok hoşuma gitti. Air fryer, buzdolabı, işte mikrowave, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi. Gerçekten çok güzel, birbirlerinden çeşit çeşit oyuncaklar gelmiş. Şöyle büyük çaydan şeklinde oyuncak var. Şöyle göstereyim. İçinde bir sürü böyle işte mutfak seti var. Çay seti, öyle mi desem bilemedim. Bu da sanırım suyla oynayabiliyormuş çocuklar. Şöyle. TikTok'ta görmüştüm ama almayacağım tabii ki de. Çünkü kızımın zaten mutfak oyuncağı var, o yetiyor. Ama yani merak edenler olursa aranızda şöyle bir kısaca göstermek istedim. O oluşumunda şöyle küçük hayvanlar var burada böyle. Ondan aldım bir tane. Oyalasın. Eve gidene kadar en azından rahat durur diye düşünüyorum. Biraz daha bakalım. Daha neler var kim bilir, neler var neler ama. Çünkü gerçekten baya güzel şeyler gelmiş. Bu da çok güzel. Kızımın en sevdiği <laughs> oyuncaklardan birisi böyle temizlik malzemeleri. Oyuncak evi de var, şöyle göstereyim. Baya yeni şeyler gelmiş. Değil mi Lina? Al bakalım. İstemiyorsan yerine koyarız. İstemiyor musun? Koyayım yerine. Şu da, bunu da ilk defa gördüm ama kızım beğenmedi. O yüzden bırakıyorum. Şöyle göstereyim.
Я не прошлый след оставляю, всегда обманутым я ощущаю слова твои в моей памяти тают, но я в ночи тебя вспоминаю. Ты ушла в темноту без прощания, слезы на стеклах, как знак обмана. Я один в этом мире страданий, поздний час очень
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şöyle Action torbamı orada gördüğünüz gibi. Oğluşum burada. Üstümü alacağım. Şöyle bu kumaştan üzerime aldım. Onu kendim üstüme almak için. Ve kızımı da tabii ki de bebek arabasına çıkarayım. Ondan sonra eve gidiyoruz. Bizim küçük beyimiz burada sıkıldı. Değil mi oğlum? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben artık eve geldim. Arada kendime bakıyorum, ister istemez odaklanıyorum. Çünkü görmek istiyorum. Umarım iyi görünüyorumdur diye. Her neyse, hemen o zaman aldıklarımı size parça parça göstermek istiyorum. Heyecanlıyım. Göstermek istediğim ürünlerin arasında umarım size iyi fikirler verebilirim. O zaman hemen Action poşetimi alıyorum ve size hemen aldıklarımı göstereyim. Bayağı bir alışveriş yaptım Action'de. Evet arkadaşlar, şöyle bir hediye aldım komşumun kızına. Şöyle makyaj dolabı çok güzel. Çok hoşuma gitti. Böyle makyaj dolabı var arkadaşlar. Üst tarafta gördüğünüz gibi böyle makyaj malzemeleri Barbie'sinle oynaşır diye düşünüyorum. Oğluşuma tabii ki Kruidvat'tan böyle cips aldım. Bu arada saç boyaları aldım ama bunları boyadığım videoda göstermek istiyorum. Şöyle iki kutumu. Bugün iki tane kutu ekstra almak zorunda kaldım. Çünkü az gelir dedi arkadaşım, o yüzden. Çocuklarım durmuyor. O yüzden tam olarak neler gösterdim inanın bilmiyorum. Evet, videoya devam edelim. Bir şekilde artık yapacak bir şey yok. Şöyle Halloween tabağı gördüm. Böyle zombi. Şey zombi diyor. Mumi. Şöyle mumi şeklinde bir tabak buldum. Action'de hoşuma gitti. Bir de şöyle kabak da var. Halloween tarzından. Tabaklar çok hoşuma gitti. Ve yanına da böyle şöyle bir Halloween bardakları var. Şöyle kuru kafa şeklinde. O da hoşuma gitti. Fazla bir şey bırakmamışlar ancak bunları buldum. O yüzden hemen aldım bunları da. Daha bir şeyler bulursam alırım. Çünkü güzel güzel videolar yapmak istiyorum. Halloween tema olarak, konsept olarak. Kızıma yeniden şöyle bir tane şişe aldım. Su şişesi. Şöyle yedek bir sürü diş fırçası aldım. İnanın ne kadar iyiler bilmiyorum ama bayağı yumuş yumuş fırçalar sanırım. Yani öyle görünüyor ama bakalım gerçekten umarım iyi bir seçim yapmışımdır ve renkleri de çok hoşuma gitti, pastel renklerinde. Ben zaten marka kullanıyorum aslında. Bu OptiSmile inanın çok uygun fiyatlı bir şeydi ve bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bir de şöyle Barbie aldım. Makyaj masasıyla oynaması için. Tabii ki de yani bebeksiz de verecek değiliz herhalde. Bakın şimdi kızım bana yaslanıyor. <laughs> Gerçekten bu çocukların böyle olduğu için zaten video çekemiyorum. İnanır mısınız arkadaşlar? Bayağı zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok. Elimde ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyoruz artık. Böyle nano tape aldım. İhtiyacım vardı, o yüzden aldım. Eşime şöyle bir tane diş fırçası aldım arkadaşlar. Colgate diş fırçası ve yumuş olduğu yazıyor. Yani soft tarzından. Çünkü eşim sert fırça kesinlikle kullanamıyor. Dişleri çok ağrıtıyor, diş etini falan. O yüzden soft olanı aldım. Yani daha çok yumuş. Kruidvat'ta böyle cips aldım. Çocuklarım hepsini yedi tabii ki de. Bir tane arkadaşım var. Onu Ayşe'yi çok öpüyorum. Bana bu diş macunu tavsiye etti eşim için. Çünkü eşim nedense bayağı zorlanıyor. O yüzden o da bunu tavsiye etti. Böyle hiç yakmıyor, acıtmıyor ve tertemiz yapıyor dişlerini. O yüzden dur bakalım deneyecek ve inşallah memnun kalır ve rahatlıkla kullanır. Daha sonra şöyle bir cips aldım. Biliyorsunuz benim en sevdiğim cips. Çok nadir tüketmeyi seviyorum. Ama çoğunlukla kızım yiyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir mayonez aldım arkadaşlar. Eşimin en sevdiği mayonez bu. Ve de bayağı uygun fiyata geliyordu. O yüzden hemen. Ve arkadaşlar sonra şöyle emzikler aldım. Bir tane daha var. Böyle mavi versiyonu ama nerede bilmiyorum. Bir tane daha almıştım. Lina'ya mı verdim? İnanın hatırlamıyorum. Son olarak da şöyle içecek aldım Action'de. Bunu da çok severek alıyorum. Her seferinde her gittiğimde bundan alıyorum. Çilekli böyle. Bilmiyorum, hoşuma gitti tadı. Çok hoşuma gittiği için de tabii ki de bir daha alırım. Ve Kruidvat'ta tabii ki de bu rujum bayağı bitmiş. Yani pek fazla renk vermiyor artık. Umarım beni iyi duyuyorsunuzdur. Çünkü çocuğum gerçekten bayağı bir ses çıkarıyor. Şöyle Catrice markasından bir tane ruj aldım. Elim titriyor resmen stresten, inanır mısınız? Şöyle bir ruj aldım. Bu elim daha iyiymiş gerçekten. Öbürünü herhalde biraz zorlamışım bugün. Kruidvat'tan bir de Pampers aldım. Ona da gerek var mı göstermeye bilmiyorum. Onu aldım işte arkadaşlar. Daha sonra da sipariş edeceğim. Bir de çocuklarıma, daha doğrusu oğluma, kızım artık böyle şeyleri yemiyor. Oğluşuma şöyle lazanya aldım. Uykun geldi, sen ondan böyle huysuzlaştın değil mi? Ya ben biliyorum seni.
Geçti aşkım. Geçti bebeğim. Geçti bir tane. Geçti aşkım. Hmm. Bir tane. Tamam, geçti anneciğim. Ya. Evet, Lina'mız biraz sakinleşti sanırım. Bebeğim. Evet. Ne oldu bebeğim? Ama kutular şu an oynaşacak, oyuncak kutular değil mi onlar? Onlar oyuncak değil. Sen orada oyuncak da beğenmedin. Ben ne yapayım? Anne de pek bir şey beğenmedi. Bir sürü şey var çünkü evinde. Evde çok oyuncak var. Anne artık ne alacağını bilmiyor. Ama o air fryer oyuncağı hoşuma gitmedi demeyeceğim. O hoşuma gitti. Bulaşık sabun, şey bulaşık sabun. Bulaşık makine oyuncağı çok güzeldi. Çamaşır makine oyuncağı çok güzeldi. Onları bir dahakine alayım mı sana? İster misin? Alayım mı? Evet arkadaşlar, bugün de bayağı bir gezdik. Balık alacaktım akvaryume ama ona hiç fırsatımız olmadı. Artık başka zaman. Apar topar çıktım çünkü. Arkadaşım da bugün gelemedi. Artık hayır kızım, o olmaz. Artık ama hayır, oyuncak değil. Boya kutusu oyuncak değil. İçinde boya eşyaları var. Ve olmaz. Olmaz. O kadar oyuncak, o kadar oyuncaklarım var, kutular var. Burada başka şeyler var. Onlarla oyna. Ya. Hmm. Kıyamam sana be. İnan bana, bunları oynayabileceğini bilsem, içindekilerin atmayacağını, kaybetmeyeceğini bilsem veririm. Ya. Değil mi? Hı. Büyük. Bunu anne kullansın, o zaman kutularla oynayabilirsin, tamam mı? Çünkü arkadaşım buna bakması lazım. Sanırım uykusu geldi. Altını değiştirelim mi? Daha altını değişeceksin. Pampersini değiştirelim mi aşkım? Hı? Pampersini değiştirelim mi? O ne? O diş macunu. Babaya aldık. Değil mi? Baba. Baba o diş macunu deneyecek. Değil mi?